Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü Kur'an dersimiz ötreyi görelim. Şuradaki çizginin üstündeki şu virgül gibi olan işaret ismi ötre. Ötre. Şuradan okuyalım. Ötre ne demek? Ötre harfin üzerine konulan bir işarettir. İnce harflerin üzerinde Ü, U, Ü arası, yani bazen U bazen Ü arası, kalın harflerde U sesi verir. Ne dedik? İnce harflerde Ü, bazen U, Ü arası. Neden bazen U? İnce harfler bir önceki harfin gelişine göre. Bazen U, Ü arası, kalın harflerde ise U sesini verir. Şimdi okuyalım. U, U, Tü, Tu, Hü, Hu, Sü, Su, Zü, Zu. Bu kalın peltek olduğu için pelteği biliyorsunuz, yazamıyoruz. Burada zu diye yazıyor ama siz kalın peltek zu, kü, ku, ku. Evet. Bunları tekrarlarsınız ve harfin çıkışına dikkat ediniz. Birbirine katmadan. Burada alıştırmaları alalım. Burada bugün bazı yerlerde esreyi de göstermiş. Fetha ile bir de ne dedik? Ötre. Yani Arapçada bunun ismi damma. Damma. Burada da yazalım isterseniz. Burada da damma diye. Damme. Evet. Arapça ile ötrenin ismi damme. Evet. Yani damme çünkü dediğim gibi peltekte olmadığı için yazı olarak damme mecbur yazacağız. Evet, buradan alıştırmaları okuyalım. Ve, hu, ve. Ve, hu, ve. Zu, ki, ra. Zukira. Vu, ci, de. Vucide.
Ru, zi, ka. Ruzi, ka. U, mi, ra. Umira. U, zi, ne. U, zi, ne. Z harfi peltek. Dikkat edin. Ku, ti, b. Ku, ti, b. Bu T ne kadar küçülmüş görüyorsunuz. Şurada ortada iki noktası var. Artık biraz biraz harfler kelime içinde geldiği zaman kısalıyor. Biraz şekil değiştiriyor. Mesela bu kefin bir başka çeşidi. Evet. Normal kef biliyorsunuz. Normal kef böyleydi. Şöyleydi kef. Kef. Ama burada da kefin başta yazılış şekli böyle geliyor. Dediğim gibi göz aşina olur. Zamanla inşallah bunlara alışırsınız. Q, T, B. Q, T, B. Şu, Ri, B. Şu, Ri, B. Burada da Ş'nin kuyruğu gitmiş. Bakın sadece burada Ş'nin sadece dişler kalmış. Burada da 3 nokta. Ş ile S'nin noktaları 3'tür. Fakat T olarak peltek S'nin hiç dişleri yok. Normal düz. Ama Ş'nin şin harfinin ne dedik? Dişleri var. Burada dişler sadece kalmış. R harfini hemen yanına almışlar. Kuyruk gitmiş yani. Ş'nin kuyruğu gitmiş. Evet. Şu, ri, B. Şu, ri, B. Burada da yine aynı şekilde K'fin yine tekrar burada başka çeşidi. K. K, Ru, M. K, Ru, M. K, Ru, B. Karu, B. Hep bu dammalar ortada gelmiş. Yani ötreler burada. Bazıları da başta gelmiş. Gu, fi, ra. Gu, fi, ra. F harfi nereye bitişmiş? R'ye bitişmiş. Şuradan kuyruk. F harfi. Evet. Ama G'nin biliyorsunuz şeyi vardı. Altta da böyle hani ters üç gibi geliyor ya. O kuyruk gitmiş. Sadece gayn bir de aynlar da böyle geliyor. Ayn, gayn. Kuyruk gidiyor. Sadece başta yazılı şekilleri böyle kalıyor. Gu, fi, ra. Gu, fi, ra.
Burada da ayn. Dediğim gibi kuyruk gitmiş. Sadece ne kalmış? Kafada. Kafa kalmış. U, fi, fi harfi. Şuradaki F harfi. U, fi. Burada da Y harfi gelmiş. Yani F ile hemen bitiştirmişler Y'yi. Y harfini. U, fi, Y. U, fi, Y. Hu, di, Y. Hu, di, Y. H harfi çok rahat bir şekilde. Sakın H ile karıştırmasın. Buna dikkat edersiniz. H çok yumuşak bir harf. Hu, di, Y. Hu, di, Y. Evet. Tekrar edelim. Son bir kez. U. Şöyle biraz yaklaştırayım. Ü, U, Tü, Tu, Hü, Hu, Sü, Su, Zü, Zu. Kalın peltek, zu. Kü, Ku. Ve hu ve. Ve huve. Ruzika. Ruzika. Kutibe. Kutibe. Kerume. Kerume. Gufira. Gufira. Zukira. Zukira. Ümira. Ümira. Şuribe. Şuribe. Karube. Karube. Ufiye. Ufiye. Vucide. Vucide. Uzine. Uzine. Şukira. Şukira. Hasune. Hasune.
Hu, di, ye. Hu, di, ye. Evet. Bugünkü dersimiz ötre idi ve alıştırmalar, buradan alıştırmalarla birlikte tekrar ettik. Tabi alıştırmaların içinde ne vardı? Esre vardı ve yeni gördüğümüz ötre vardı ve fetha vardı. Evet, kelime içinde altlı üstlü o gelen işarete göre, yani neyse onun işareti üstün müdür, altlı mıdır, ötre midir, ona göre harfe dikkat edip ona göre ses vereceğiz. Rabbim zihin açıklığı versin inşallah. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun inşallah.